Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sıvı yağ ile yaptığım kıyır kıyır nefis bir marmelatlı kurabiye tarifi hazırladım. Hem göze hem de mideye hitap eden bu tarifimi mutlaka deneyin diyerek hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime başlamadan önce fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim ve fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Şimdi yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı sıvı yağ alıyorum. Daha sonra bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında yarım paket kabartma tozu ve bir yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi ekliyorum. İlk olarak tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sonrasında unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Kurabiyemizin hamuru gördüğünüz gibi sadece bu malzemelerden oluşuyor. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra karıştırıyorum. Daha sonra kıvamına bakarak un ilavesi yapacağım. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartarak elimle yoğuracağım. Bu aşamada sizler ununuzu yavaş yavaş ekleyin lütfen. Çünkü hazırladığımız hamurun yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Zaten birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Hamurum yeteri kadar toparlandı. Şimdi spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Tabi hazırladığımız hamur yumuşak olacak dedik ama gereğinden fazla yumuşak olmaması gerekiyor. Çok fazla yumuşak olması halinde pişme esnasında yayılır, şekli bozulur.
Hamurum zaten kolaylıkla toparlanıyor ve çok fazla yoğurmama da gerek kalmıyor. Kısa sürede toparlanan hamurumun kıvamını sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak fakat şeklini koruyan bir hamur. Şimdi bu hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum ve elimle iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra yuvarlayarak üzerine biraz bastırıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Hamurları tepsiye dizerken aralıklı olacak şekilde dizmeye özen gösterelim. Çünkü daha sonra üzerine bastıracağız ve ortasını oyacağız. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi kurabiye elde ediyoruz. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kurabiye hamurlarımın tamamını yuvarlayarak tepsiye dizdim. Kurabiye hamurumun ortasını oymak için bu şekilde bir aparat kullanıyorum. Sizler de evinizde bulunan buna benzer herhangi bir aparat kullanabilirsiniz. Kurabiye hamurlarımın tamamını hazırladım ve şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. Üzeri hafif pembeleşince fırından çıkartacağım. Ortalama on beş yirmi dakikanın sonunda kurabiyelerim pişti ve fırından çıkarttım. Bu şekilde hafif pembeleşmesi yeterli olacak. Kurabiyelerimi fırından çıkarttıktan sonra oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Kurabiyelerim güzelce soğudu. Ben bu tarifimde kayısı marmelatı kullanıyorum. Sizler evinizde bulunan herhangi bir marmelatı da kullanabilirsiniz.
Tüm kurabiyelerin ortasına marmelatı koydum ve hazırladım. Şimdi üzerine benmari usulü erittiğim çikolatayı sıkıyorum. Ben bu tarifimde bitter çikolata kullandım. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Bu kurabiyeler gerçekten hem göze hem de mideye hitap ediyor. Kurabiyelerin tamamına çikolatayı sıktıktan sonra şimdi kenarlarına biraz toz fıstık koyuyorum. Kurabiyelerimin artık tüm aşamaları bitti. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağ ile harika kurabiyeler yapabiliriz. Sizler de bu lezzetli tarifimi mutlaka deneyin. Eminim sizlerin de favori tarifleri arasında yerini alacaktır. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.